Tekrardan videoya başladık. Arkadaşlar yayın donduğu için tekrar yayını kapattık. Normal video alacağız. Bunu içerik olarak büyük ihtimal siz bir gün sonra izleyeceksiniz. Kaldığımız yerden devam edelim abi. Bir tane daha IBIS'imizi atıyoruz. Jamadar. Şöyle 8'e. Ya Allah bismillah. Hemen ardına bir tane MD hemen Smite'yi yapıştıracağız. Çıkmadı. Çıkmadı olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bir tane MD'mizi atalım şöyle. Belki 8 gelir. Gelirse çok iyi olur.
Ha çıktı.
Abi süper. Çok iyi. Gerçekten mükemmel. Bu çıkanlar dahil etmeyeceğiz. Bunlar ayrı dursun. Çok güzel oldu ya. Vallahi sevindim. Akif abi vereyim mi bunu sana? Bunlar çıkanlar değil. İçeriğimiz şey olanlar. Bizim basacağımız olanlar. Hemen şuradan 2-3 tane 7 fabrika alıyoruz. Zaten üstümüzde para var. Onlarını yakmalık olarak kullanıp devam edeceğiz. Umarım birkaç tane, yani 2 tane daha MD, bir tane de Ünike'yi altılasak ya 7'lesek hemen hemen kendini amorti ediyor burası. Şöyle 700K'dan 2 tane 3 tane fabriğimizi alalım. Umarım basma hakkımız da öyle. Gerçi dolmaz ya. Öyle absürt bir şey basmadık biz daha. Çok güzel oldu. Vallahi içimi serinletti o MD biraz. Umarım bir tane daha geçer ve bir Ünike'yi en kötü artı altı alırız. Fabriğimizi yakalım. <clears throat> Yandı. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Sıkıntı yok. Ah bir de internet sorunumuz olmasa canlı yayında yapabilsek daha iyi olur ama sağlık olsun. Alttan bak. Şöyle bir tane daha Ibis Yama da rahatlayacağım abi. Niye dersen Simite ya ünikeleri 4'e çok kırılgan yakıyorum ben yani. Bariz bildiğini atarken yanıyor. Yani o yüzden bir tane daha MD'mi bastıktan sonra artı 4 ünitelere başlayacağım. Yani başlamak zorundayım çünkü çantam bayağı azaldı. Niye dersen 2, 4, 6 tane MD'm, bir tane Jamadar'ım, bir Raptor'um kalmış. Simite'den başlayalım abi şöyle bismillah deyip. Ver yanma bari, bir action yap yani. 6'ya kadar git. Sonrasında zaten Akif abi hakkından gelecek sizin diye düşünüyorum ben. Hadi bismillah. Ver oğlum şunu 4. Ver, üzme bize. Ver abi. Allah belanı vermesin ya. Ya nasıl 4'e yanarsın ya? Ya gerçekten saçma. Saçmalık.
İşte o yüzden dedim. Yani DS falan alsam
Aynen. DS öyle büyük şeye girseymişiz daha şeymiş.
çok saçma oluyor. Hellbreaker şeyi at, Hellbreaker DS falan artı 4'te yazsın.
Gerçek.
Şans yani.
Gerçekten problem. Abi 4 tane MD'm kaldı. Bir Raptor, bir de Dark Vein. Bir MD daha atıyorum şöyle. Bismillah. Geçseydim be.
Sen en başlarda o Dark Bey'in şeyi atacak. Ara ara atacak. Yani bir mede iki mede atacak. Onları atacak.
Ya erkenden giderse üzülürüm dedim. Geç giderse de üzülüyorum. Yani
Bayağı şimdi daha mı iyi oldu?
ver şunu. Ver şu DV'yi ver. DV çok güzel. Çok güzel. DV4 oldu. Vallahi süper. Şimdi bir MD'yi yakacağım abi.
Dörde çevir.
Abi mükemmel bence. Hadi oğlum şunu da 8 ver bak. Üzme bizi. Ya Allah. Ah be. Ah be. Şu sol altta pembe yazı daha göreydik. Çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu. DV'yi basmayacağım. Bir tane daha MD atacağım abi. Bir tane daha MD atmak istiyorum. Niye dersen zaten 5'e belki yanarsa. Ya Allah. Hadi geç oğlum.
Ama şimdi
Abi süpersin. Süpersin. Çok iyisin be. Ya bu böyle ya. Ya böyle ya. Hadi ne olur şu DV'de 6 <laughs> çıksın ya. 6 olsun ya. Niye olmasın? Çok mu şey istiyoruz? Millet neler neler basıyor. Videomuzun daha 4. dakikasındayız. Daha zamanımız var. Hemen 2 tane daha fabrika alıp devam edelim şöyle. Umarım yüzümüzü güldürecek ya. İnşallah güldürecek ya. 800K'dan aldık. Biraz pahalı ama neyse bir şey olmaz. Şöyle 2 tane metre glass'ımızı alalım. Hemen şuradan tekrar upgrade item. <clears throat> Burada fabrika olarak zaten bu arada şeye başladığımız zaman sıfırdan challenge'e tekrar başladığımız zaman Akif abi birkaç destek daha sağlamıştı. 7 Raptor, 7 IB, bir tane Shard vardı yani. IB'yi biz tuttuk, pozisyon basarken yaptık bu arada. Onu da ekran kasecesine ekleyeceğim burada görüntü olarak. Öyle saçma bir şey oldu. Hadi abi sana zahmet şu MD'yi 8 ver, tamam mı? Bu MD'yi 8 ver, DV'yi basmayacağım. Sana söz veriyorum basmayacağım. Hadi bismillah. Ay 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 ay, hiç verir mi? Hiç verir mi? Bir kere de yanılt bize.
adam değil.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Son MD'mi atıyorum. Son MD'mi. Ya Allah bismillah. Ver oğlum. Püh, Allah belanı vermesin. Kara köpek seni. Neyse DV'mi 5'e atacağım. DV'yi niye önceden sallıyorum derseniz burada bayağı bir MD yaptım. Hani Raptor 7 bile çıksa hani orayı 4GB 4.5 GB yuvarlar ama DV 5 olursa Raptor'u atarım, en kötü artı 6'ya DV'yi sallarım. Hadi bismillah oğlum. Hadi oğlum üzme bizi, kırma. 5 olsun. Çok bir şey istemiyoruz. Bastım. Ver oğlum bunu. Ver bunu. Ah! Budur. Çok iyisi. Artı 5. Şuradan Raptor'umuzu koyalım abi. Preview atalım.
Bir preview attık. Hadi oğlum yapma bunu. Raptor'u 7 ver, DV'yi basmayacağım. Sana söz veriyorum. Raptor'u 7 ver sadece. Sol altta bir pembe isim görelim. Gerisine gerek yok. İhtiyacımız yok diyeceğiz. Hadi oğlum bismillah. Üzme bizi. Üzme. Ay! İşte bu. Çok iyi. Süpersin. Süpersin. Ve söz verdiğim gibi DV'yi basmayacağım abi. Akif abi Karuskati'ye gelebilir misin?
Sen bir relog at. DV sende kalsın, relog at, geri gel, devam et.
Abi o zaman kaydı burada durduruyorum. Şöyle.